Gel canım, seninkini buldum. Şimdi bunları bütün tahlillerini yaptırıyorsun tek tek. Ee, bak bunu özellikle yaptırıyorsun. Tamam mı? E, yaptır. Sonuçlarını al gel sonra tekrar. Hadi. Hoş geldiniz.
Merhaba. Bu merhemin fiyatını öğrenebilir miyim?
Ay size bedava. Yani <laughs> size derken kamuya, herkese. Efsun yapıyor.
Efsun. Aslında ben de...
Siz buralı değilsiniz.
Nereden bildiniz?
Binnur bilir.
Bu hikayede Binnur siz oluyorsunuz galiba.
Ta kendisi. Tahmin edeyim. İstanbul'dan geliyorsunuz.
Binnur Hanım, yine doğru tahmin.
Ben de çok sık gidiyorum İstanbul'a. Yani gidiyorum geliyorum. Kardeşlerim orada da çoğunluğu oraya taşındı. Aslında biliyor musunuz ben hemen yarın bugün taşınırım da Efsun'u ikna edebilsem.
Efsun?
Efsun'un en yakın arkadaşı ve asistanıyım. Asiste ediyorum onu. Bir nevi sağ kol.
O zaman ben doğru kişiyle konuşuyorum. Efsun Hanım'la çok önemli bir konu hakkında görüşmem lazım.
Konu neydi?
Önemli bir mesele. Ve acil. Binnur Hanım,
Hı.
acaba rica etsem sizden benim için küçük bir ayarlama yapabilir misiniz?
E, ay, a, ayarlarım. Araya sıkıştırırım sizi.
Sıkıştırın.
Sıkıştırayım.
Lütfen.
Feyzi amcacığım geçmiş olsun. Tamam mı? Hadi iyi bak kendine gel.
Gel babacığım gel.
Gel.
Sağ ol.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Binnur.
Hey maşallah. Hey maşallah.
Ne oluyor Binnur?
Efsoş. Yüzündeki anlamsız tebessümün farkında mısın? Ben yapmıyorum şu anda, kendi kendime alıyorum.
Yine yakışıklı birini mi gördün?
Yakışıklı değil Efsoş, civan civan. Erik gibi.
Erik ne kızım?
Sulu sulu, diri diri, kütür kütür. Adama üç saniye bak, ahlakı bozulur.
Hı.
O derece.
Takım elbiseli mi?
Nereden bildin?
Hadi sen çapkınlığa devam. Benim işim gücüm var.
Dur ya, kendime değil, sana beğendim. Ondan bu kadar heyecanlandım. Biliyorsun ben yakışıklılardan hoşlanmıyorum. Yani tarzım değil. Zaten sana gelmiş.
Bana mı gelmiş? Hasta olmasın, çağır adamı.
Hmm. Ay ay, hasta değil. Önemli bir şey konuşacakmış. Sen de. Damat gibi giyinmiş. Bilmiyorum artık. Ne acaba? E tabii nasip kısmet bu işler.
Binnur, e, sana ufak bir sualim var. Merhemimden aldı mı?
Evet, ne olmuş?
Aldı.
Aldı.
Aa! Ya, ya. İlaç firmasından.
Ay!
Girebilir miyim?
Maalesef sıranı bekleyeceksin. O kremden de bir taneden fazla alacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Patent matent vermiyoruz kimseye.
Ya bir dakika, ben ilaç firmasından falan gelmedim.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Efsun Hanım. Bakar mısınız? Efsun Hanım. Bakar mısınız? Efsun Hanım. Efsun Hanım. Efsun Hanım. Efsun. O ne ya? At mı o? Allah kahretsin. Alo. Muayenehanede bulamadım. Ev adresini verir misiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.